Bir gün gözlerini açtığında artık bu dünyada olmayacaksın. Sessizlik içinde toprak seni saracak. Sevdiklerinin sesleri uzaklaşacak, dünya bütün gürültüsüyle susacak. İşte tam o anda yankılanacak sorular. Men Rabbuke? Rabbin kim? Men Nebiyyuke? Peygamberin kim? Madinuke? Dinin ne? Cevaplarını dilin değil, kalbin verecek. Çünkü kabir, ezberle değil, imanla konuşulan bir mekandır. Hayatın boyunca neye bağlandıysan, kimin yolunda yürüdüysen, o anda onunla karşılaşacaksın. Kabir ya sonsuz huzurla dolacak, nurla genişleyecek. Ya da pişmanlıkların adresi olacak, karanlıkla daralacak. Şimdi kendine sor. O sorulara gerçekten hazır mısın? Hazırlığın imanla mı yoksa gafletle mi? Ve cevabın seni nereye götürecek? Nura mı yoksa karanlığa mı? Hadi gel, kabir hayatına birlikte bakalım ve bizleri neyin beklediğini konuşalım. Unutma, böyle hakikatleri daha fazla kişiye ulaştırmak için kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Abone olmak tamamen ücretsiz. Sevgili dostlarım, insanın bu dünyadaki yolculuğu toprağa kavuştuğu anda bitmez. Asıl yolculuk, gözlerin kapandığı, bedenin soğuduğu, ruhun bedenden ayrıldığı o an başlar. İşte buna berzah alemi denir. Berzah, kelime olarak iki şeyin arasındaki perde, engel ya da geçiş noktası demektir. Kur'an'da da bu kavram geçer, onların önünde yeniden dirilecekleri güne kadar berzah vardır. Müminun Suresi 100. Ayet. Yani ölümle diriliş arasında insanın beklediği o özel menzil. Kabirde ilk gece insan için büyük bir sırdır. Çünkü alıştığı her şey, aile, mal, dostlar, şehirler geride kalmıştır. Dünya gürültüsü susmuş, insan artık tek başınadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyurmuştur. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Bu söz, kabirdeki ilk gecenin aslında bir sınav olduğunu gösterir. Kimin imanı sağlam, amelleri temizse, kabri aydınlık bir bahçe olur. Kimin kalbi inkarla, zulümle doluysa kabri daralır, karanlık ve sıkıntılı bir çukur olur. İnsan, toprağa konulduğu anda ruhu, bedeniyle yeniden bir bağ kurar.
Bu bağ tam olarak bizim dünyada anladığımız gibi bir beden-ruh birleşmesi değildir. Fakat kabir hayatında kişi dünyada yaptıklarının karşılığını hissetmeye başlar. Bu yüzden kabirde ilk gece hem ürkütücü bir yalnızlık hem de ilahi rahmetin bir tecellisi olabilir. Bazı rivayetlerde kabirdeki ilk sıkmanın bütün insanların başına geleceği bildirilmiştir. Bu, tıpkı yeni bir hayata alışma sancısı gibidir. Allah'a yakın kullara bu sıkma hafif, inkarcılara ise dayanılmaz olur. Buradaki hikmet, insana artık dünya bitti, hesap başladı gerçeğini göstermesidir. Kardeşlerim, kabir aslında bir bekleme odası değil, bir hazırlık mekanıdır. Orada, dünyada iken kalbinize ektiğiniz tohumların ilk filizlerini görürsünüz. Kur'an'la dost olduysanız, salih ameller işlediyseniz, o dostluk kabirde yanınıza gelir. Eğer gafletle, zulümle yaşadıysanız, kabir ilk gecenizden itibaren pişmanlığın adresi olur. Bu yüzden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize kabir için hazırlık yapmayı öğütlemiştir. Çünkü kabirde ilk gece her insana kendi hakikatini gösterecek bir ayna gibidir. Ve unutmayın, bu ayna artık kimseye yalan söylemez. İnsan, toprağa verildikten kısa bir süre sonra kabirde onu çok önemli bir imtihan bekler. İslam kaynaklarında bu imtihan, kabir sorgusu olarak geçer. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte buyurmuştur. Ölü defnedildiğinde iki siyah gözlü, mavi tenli melek gelir. Bunlardan birine Münker, diğerine Nekir denir. Bu melekler kişiye üç temel soru sorar. Rabbin kimdir? Peygamberin kimdir? Dinin nedir? Bu sorular basit görünür ama aslında hayat boyu nasıl yaşadığımızın özeti gibidir. Cevap, kitap bilgisiyle değil, imanla verilir. Dünyada Allah'ı gerçekten Rab olarak kabul eden, peygamberine tabi olan, dinini yaşayan kişi kolayca cevap verir. Ama gafletle yaşayan, kalbinde iman olmayan kimse cevap veremez. Dili dolaşır. Kur'an'da da bu gerçeğe işaret edilir. Allah, iman edenleri dünya hayatında da, ahirette de sabit sözle sağlamlaştırır. İbrahim Suresi 27. Ayet. Bu sabit söz, kabirdeki cevapların imanla verileceğini anlatır. Tarih boyunca bu sorguya dair ibret verici rivayetler aktarılmıştır. Mesela sahabeden biri, ölüm döşeğindeyken yanındakiler ona kelime-i şehadet telkin etmişlerdir. O ise zorlanmadan Rabbim Allah'tır, dinim İslam'dır, Peygamberim Muhammed'dir diyerek ruhunu teslim etmiştir.
Bu olay, kişinin dünyada imanla yaşarsa, kabirde de aynı imanla cevap vereceğinin göstergesidir. Bir de halk arasında çok anlatılan bir kıssa vardır. Rivayet edilir ki, zamanında zengin ama kalbi imanla dolmamış bir adam vefat eder. Cenazesi görkemli şekilde kaldırılır. Fakat bir salih zat rüyasında onu kabirde görür. Meleklerin sorularına cevap veremediğini, insanlar ne derse ben de öyle derdim diyerek bocaladığını görür. Bu kıssa bize şunu hatırlatır. Dünya malı, şöhret ya da insanların övgüsü kabirde işe yaramaz. Orada sadece kalbin samimiyeti vardır. Münker ve Nekir'in sorgusu aslında korkutucu bir sahne gibi görünse de mümin için büyük bir müjdedir. Çünkü imanla verilen cevapların ardından kabir genişler, aydınlanır, bir kapı cennete açılır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Mümin, kabirde doğru cevap verdiğinde, kabri 70 zira genişletilir, içi nurla doldurulur ve ona cennetten bir pencere açılır. İşte bu sorgu bize şunu gösteriyor. Bu dünyada imanımızı kuvvetlendirmeden kabir sorularına hazır olamayız. Çünkü dilin söylemesi değil, kalbin inanması önemlidir. Kabirdeki hesap sahnesi, hayatımızı yeniden gözden geçirmek için büyük bir uyarıdır. Kabir hayatı aslında bir bekleme odası değil, küçük bir mahkeme gibidir. Orada insan, dünyada yaptığı amellerin ilk karşılığını görmeye başlar. Peygamber Efendimiz bu hakikati şöyle anlatmıştır. Kabir, ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Mümin için kabir nimetlerle doludur. Doğru cevapları verdikten sonra kabri genişler, içi nurla dolar. Rivayetlere göre cennetten bir pencere açılır, içeri serinlik ve güzel kokular dolar. Kabirdeki mümine kıyamete kadar cennetteki makamı gösterilir. Bu, ona sabır ve huzur verir. Kişi adeta kıyameti özler hale gelir. Fakat inkar edenler için kabir azapla başlar. Kabir sıkışır, taşlar kemikleri ezer gibi olur. İçerisi karanlık ve dehşet vericidir. Rivayetlere göre cehennemden bir pencere açılır, sıcak alevler ve feryatlar kabre ulaşır. Kişi kıyametin kopmasını istemez çünkü biliyordur ki sonu daha da zordur. Kur'an-ı Kerim'de kabir azabına işaret eden ayetler vardır. Mesela Firavun ve kavmi hakkında şöyle buyrulur. Onlar sabah akşam ateşe arz olunurlar.
Kıyamet koptuğu günde Firavun hanedanını azabın en şiddetlisine sokun denir. Mü'min Suresi 46. ayet. Bu ayet, ölümle kıyamet arasındaki dönemde de azap olduğunu açıkça gösterir. Tarihte ibretlik kıssalar da anlatılır. Rivayet edilir ki bir sahabi yeni gömülmüş bir mezarın yanından geçerken kabir azabı gören birinin halini gösteren bir rüya görür. O kişiye, "Niçin azap görüyorsun?" diye sorulduğunda, küçük görülen bir günah yüzünden idrardan sakınmamak ve dedikodu yapmak cevabını alır. Bu rivayet aslında basit sandığımız amellerin kabirde ne kadar ağır sonuçlar doğurabileceğini ortaya koyar. Diğer yandan müjdeleyici kıssalar da vardır. Salih bir mümin vefat eder ve kabri ziyaret edenler onun yüzünde bir huzur, kabri etrafında bir ferahlık görürler. Çünkü Allah'ın rahmeti o kulun dünyadaki salih amelleriyle birleşmiş, kabri nimetlere dönüştürmüştür. Kabir nimeti ve kabir azabı bize şunu öğretir. Hiçbir amel boşa gitmez. Küçük bir iyilik kabirde bir ışık, küçük bir günah ise büyük bir karanlık olabilir. Bu yüzden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sık sık kabir azabından Allah'a sığınırdı. Bizim de dualarımızda bu bilinç yer almalı. Allah'ım, kabir azabından sana sığınırım. Kabir sorgusunun ardından insanın yaşadığı bir başka hal vardır. Kabir sıkması. Bu durum sahih rivayetlerde darb-ı kabir ya da kabir sıkması olarak geçer. Fitnetül kabr ise kabirde yaşanan imtihanın, sınavın adıdır. Yani kabirde sorguya çekilmek, meleklerle karşılaşmak ve buna verilen tepkiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Kabir sıkmasından hiçbir kimse kurtulamaz. Ama o, mümine anne şefkati gibi olur. Allah, onun sıkıntılarını bu şekilde giderir. Bu hadisten anlıyoruz ki, kabir sıkması herkese bir derece uygulanır. Fakat mümine bu hafif bir dokunuş gibidir, günahlarının kefareti olur. Bir başka hadisi şerifte, Peygamber Efendimiz bir mezarın başında ağlamış ve şöyle buyurmuştur. Eğer birbirinizi gömmemekten korkmasaydım, sizin kabirde duyduğunuz azabı size işittirmesi için Allah'a dua ederdim. Bu da kabir azabının ve sıkmasının gerçekliğini ortaya koyar. Tarihimizde bu konuda ibret verici kıssalar anlatılır. Rivayet edilir ki, salih bir zat bir gece rüyasında yeni defnedilen bir kişiyi görür. Adam, kabir sıkısıyla yüzü sapsarı olmuş, korku içindedir. Ona sorar, "Ne yaptın da böyle oldun?" Adam cevap verir, Ben insanlar arasında namaz kılan biriydim ama kalbim gafletle doluydu. Dilimle tesbih ederken kalbim Allah'tan uzaktı. Kabir sıkması işte bu ikiyüzlülüğümün ilk hesabı oldu. Bu rivayet sadece şekil olarak yapılan ibadetlerin kabirde insanı kurtarmadığını anlatır. Öte yandan kabir sıkmasının mümin için rahmete dönüşeceğini de unutmamak gerekir. Bir başka kıssa şöyle aktarılır. Bir kadın ömrü boyunca yetimlere kol kanat germiş, gizli gizli sadakalar vermiştir. Vefat ettiğinde kabir sıkması yaşar ama ardından kabri bir anda genişler, içi nurla dolar. Çünkü Allah onun dünyadaki şefkatini kabirde rahmet olarak tecelli ettirir. Kabir sıkması bize şunu hatırlatır. Ölüm yalnızca biyolojik bir son değil, ruhun yeni bir gerçekliğe açılmasıdır. Orada kalbimizin samimiyeti, niyetlerimizin saflığı ölçülür. Kabir sıkması, imanımızın sağlamlığını ve amellerimizin içtenliğini tartar. Eğer niyetimiz samimi, kalbimiz temizse bu sıkma bir anne kucağı gibi olur. Eğer kalbimiz gafletle doluysa bu sıkma karanlık bir uyarı haline gelir. İnsanın ruhu, ölümle beraber bambaşka bir aleme adım atar. Bu aleme berzah denir. Yani dünya ile ahiret arasındaki perde. Ruh, bedenden ayrıldıktan sonra kendi hakikatini bulur. Dünyada nasıl yaşadıysa imanına ve ameline göre bir yere yönlendirilir. Kur'an-ı Kerim'de ruhların gideceği iki ana makamdan bahsedilir. İlliyyin ve Siccin. İlliyyin, yükseklerdeki yüce divan, müminlerin ruhlarının yazıldığı ve saklandığı makamdır. Allah Teala buyurur: Şüphesiz iyilerin kitabı İlliyyin'dedir. İlliyyin'in ne olduğunu sana bildiren nedir? O, Allah'a yakın kılınanların şahitlik ettiği yazılı bir kitaptır. Mutaffifin Suresi 18 ve 21 ayetler. Buna karşılık Siccin ise kafirlerin ve günahkarların ruhlarının yazıldığı alçak mekandır. Kur'an'da şöyle buyrulur: Hayır, günahkarların kitabı elbette Siccin'dedir. Siccin'in ne olduğunu sana bildiren nedir? O, yazılı bir kitaptır. Vay haline o gün, yalanlayanların. Mutaffifin Suresi 7. ve 10. ayetler. Yani müminin ruhu kabirde huzur bulurken, kafirin ruhu sicciğinde sıkıntı ve azap içinde bekler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte müminin ruhunun göğe çıkarıldığını ve rahmet kapılarının açıldığını anlatmıştır. Sonra ruhu illiyine yazılır. Günahkarın ruhu ise göğe yükselmek istediğinde kapılar kapanır, sonra yeryüzüne indirilir ve sicciğine yazılır.
Bu tasvir aslında bize ruhun bedenden sonra da canlı ve bilinçli bir halde olduğunu gösterir. Kabirdeki nimet ya da azap sadece toprakta yatan bedene değil, ruha da ulaşır. İşte bu yüzden dualarımızda sık sık Allah'ım ruhlarımızı illiyinde yaz diye niyaz etmeliyiz. Tarihte anlatılan bir kıssa da bu gerçeği çarpıcı şekilde yansıtır. Rivayet edilir ki, salih bir zatın rüyasında yakın zamanda vefat eden bir dostu belirir. Ona sorar, kabir hayatın nasıl? Adam gülümseyerek cevap verir. Allah'a hamdolsun, ruhum illiyinde yazıldı. Kabirde bana cennetten pencereler açıldı, ailemi seyreder gibi huzur içindeyim. Bu rüya, müminlerin ruhlarının kabirde yalnız kalmadığını, Allah'ın rahmetiyle sarıldığını gösterir. Öte yandan, tarih boyunca bazı kötü insanların mezarlarından korkunç kokular geldiği, topraklarının rahatsızlık verdiği aktarılmıştır. Bu, ruhlarının sicciğine yazılıp azap gördüğüne işaret eden ibretlik örneklerdir. Ruhun halini bilmek bize çok şey öğretir. Çünkü beden bir gün toprak olacak ama ruh asla yok olmayacak. Ruh ya illiyinin huzurunda bekleyecek ya da siccinin azabında kalacak. Bu tercih aslında dünyada attığımız her adımla belirleniyor. Kabir dışarıdan bakınca sessiz, karanlık ve yalnız bir mekan gibi görünür. Ama hakikatte insan orada tamamen yalnız değildir. Çünkü dünyada işlediği ameller kabirde ona yoldaş olur. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. İnsanoğlunun ölümüyle ameli sona erer. Ancak üç şey baki kalır. Sadaka-i cariye, faydalı ilim ve kendisine dua eden hayırlı evlat. Bu hadis, insanın kabirde tamamen terk edilmediğini, dünyada bıraktığı iyiliklerin ona eşlik ettiğini gösterir. Bir başka rivayette Peygamberimiz, kabirde müminin yanına amellerinin güzel bir surette geleceğini anlatır. Mesela, kıldığı namaz, sadakası, okuduğu Kur'an, iyilikleri, hepsi bir araya gelir ve kişiyi kabirde yalnız bırakmaz. Kötü ameller ise çirkin bir surette görünür ve kişiyi korkutur. Halk arasında çok anlatılan ve sahih rivayetlerde de işaret edilen bir olay vardır. Bir mümin vefat eder, kabre konulur. Melekler yanına geldiğinde kabir karanlıktır. Fakat okuduğu Kur'an ayetleri, yaptığı dualar nur olarak kabri aydınlatır. Bu yüzden Peygamber Efendimiz sık sık Kur'an okumayı ve onunla dost olmayı tavsiye etmiştir.
Tarihte ibretlik kıssalardan biri de böyledir. Bir adam hayatı boyunca gizli gizli sadaka dağıtır, kimse bilmez. Vefat ettiğinde kabri genişler ve nurla dolar. Rüyasında onu gören bir dostuna şöyle der: Yanıma beni tanımadığım bir dost geldi. Meğer o, gizlice verdiğim sadakaların suretiymiş. Bu kıssa bize gizli iyiliklerin kabirde nasıl yoldaşa dönüştüğünü anlatır. Kabirde herkes kendi hazırlığını görür. Eğer dünyada Kur'an'la dost olduysak, o Kur'an yanımıza gelir. Eğer malımızı Allah yolunda harcadıysak, o sadaka yanımıza gelir. Eğer çocuklarımıza iman mirası bıraktıysak, onların duaları yanımıza gelir. Yani kabirde yalnız değiliz. Yalnızca dünyada işlediğimiz ameller bize eşlik eder. Bu yüzden denir ki, dünyada kardeşin malın, ahirette kardeşin amelindir. Kabirde gerçek dostlarımız salih amellerimizdir. Ölümle diriliş arasındaki döneme berzah hayatı denir. Kur'an bu dönemin varlığını açıkça haber verir, onların önünde yeniden diriltilecekleri güne kadar bir berzah vardır. Mü'minun Suresi 100. Ayet. Peki bu arada geçen zaman nasıl hissedilir? Biz insanlar için zaman ölçüsü güneşin doğup batmasıyla, ayın evreleriyle, yılların geçişiyle vardır. Ama kabirde bu ölçüler yoktur. Orada ruhun zaman algısı bambaşkadır. Kur'an'da farklı örnekler verilir. Mesela Ashab-ı Kehf kıssasında gençler mağarada 309 yıl kalmışlardı. Ama uyandıklarında birbirlerine bir gün ya da bir günden az kaldık dediler. Kehf suresi 19. ayet. Bu örnek bize kabirdeki zaman algısının çok farklı olacağını gösterir. Kıyamet günü de insanlar kabirlerinden kaldırıldıklarında aynı şaşkınlığı yaşayacaklar. Kur'an bunu şöyle tasvir eder. Kıyamet gününde birbirlerine şöyle derler: Siz dünyada sadece bir gün veya daha az bir süre kaldınız. Taha suresi 103 ve 104 ayetler. Yani kabirde yüzlerce yıl geçse bile insana sadece kısa bir süre gibi gelir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu hakikati şöyle anlatmıştır. Ölü kabre konulduğunda, eğer müminse kabir ona genişletilir, cennetten bir kapı açılır. Ona kıyamet günü gelinceye kadar rahat et denilir. Yani mümin için zaman bir bekleyiş değil, huzurla geçen bir an gibidir. Tarihte anlatılan ibretlik bir olay vardır. Rivayet edilir ki, bir veli rüyasında kabirde yatan birini görür. Ona sorar: Ne kadar zamandır buradasın?
Adam cevap verir, dün gece defnedildim. Halbuki aradan yıllar geçmiştir. Bu kıssa bize kabirde geçen zamanın dünyadaki gibi ölçülmediğini, ruhun farklı bir boyutta olduğunu hatırlatır. Kardeşlerim, kabirde zamanın bu şekilde algılanması aslında Allah'ın merhametidir. Çünkü azap görenler için bile kıyamet günü geldiğinde sanki sadece bir gün kaldık diyecekler. Müminler için ise kabir uzun bir bekleyiş değil, huzurla geçen kısa bir uyku gibidir. Bu yüzden kabir hayatını düşünürken kaç yıl orada kalacağız diye hesap yapmaktan çok, orada nasıl karşılanacağımıza odaklanmalıyız. Çünkü zamanın uzunluğu değil, oradaki halimiz önemlidir. Kabir bize uzak bir yer gibi görünür ama aslında hayatımızın ayrılmaz bir parçasıdır. Oraya giden herkes bir gün yeniden diriltilecektir. Bizim görevimiz o güne hazırlık yapmak ve kabirle bağımızı dünyadayken canlı tutmaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Kabirleri ziyaret ediniz çünkü onlar size ahireti hatırlatır. Bu hadis, kabir ziyaretinin sadece ölüler için değil, yaşayanlar için de büyük bir ders olduğunu gösterir. Kabir başında edilen dualar hem ölülere rahmet olur, hem de bizlere bir gün burada olacağım gerçeğini hatırlatır. Tevbe de kabirle kurduğumuz en önemli bağlardan biridir. Çünkü kabre girdiğimizde yanımıza sadece amellerimiz gelecektir. Allah Teala buyurur: Ey iman edenler! Allah'a samimi bir tevbe ile dönün. Tahrim Suresi 8. Ayet. Samimi bir tevbe, kabirde bizi azaptan koruyan bir kalkandır. Dualar da kabir hayatında önemlidir. Müminlerin birbirine ettiği dualar, ölenlerin ruhuna ulaşır. Bu yüzden ailemizi, dostlarımızı kaybettiğimizde onlar için dua etmek, sadaka vermek ve Kur'an okumak kabirde onlara ışık olur. Tarihte ibretlik bir kıssa anlatılır. Bir kadın, vefat eden annesi için her cuma günü Kur'an okur ve duasını annesinin ruhuna bağışlarmış. Bir gece annesini rüyasında görür. Annesi sevinçle ona şöyle der: Kabrim nurlandı. Her cuma bana gelen bir misafir var. Bu kıssa bize dualarımızın ve Kur'an hediyelerimizin kabirde ne kadar tesirli olduğunu gösterir.
kabir ziyaretlerinde ölçüyü de doğru bilmek gerekir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabir ziyaretini teşvik etmiştir ama kabirleri tapınma yeri haline getirmeyi yasaklamıştır. Çünkü kabirler dua ve ibret yeridir, aşırılıkların yeri değildir. Kabirle bağ kurmanın en güzel yolu, yaşarken tevbe ile Allah'a dönmek, ölülere dua etmek ve ibret almak için kabirleri ziyaret etmektir. Çünkü kabir bize şunu hatırlatır: Dünya bir misafirhane, asıl yurt ahirettir ve kabir o yurda açılan ilk kapıdır. Yüce Rabbim, bizleri imanla yaşat, imanla öldür ve kabirde imanla huzur bulan kullarından eyle. Kabir azabından, karanlığından ve yalnızlığından sana sığınıyoruz. Bizi kabirde Kur'an'ın nuru ile aydınlat, salih amellerimizle yalnızlıktan kurtar. Rabbimiz, Münker ve Nekir'in sorularına doğru cevap vermeyi, dilimizle değil, kalbimizle şehadet etmeyi nasip eyle. Kabirlerimizi cennet bahçelerinden bir bahçe kıl. Anne babamızı, evlatlarımızı ve bütün mümin kardeşlerimizi kabir azabından koru. Bizleri affeyle, merhametinle muamele et ve kıyamet gününde yüzümüzü ak, hesabımızı kolay eyle. Amin.